Tekrardan merhaba sevgili takipçilerim. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı hafta sonları. Ee, Eylül Kumaş'ın Antalya'daki mağazasına böyle birbirinden farklı dokuma kumaş türleri geldi. Burası böyle e, karma bir kumaşların olduğu bölüm.
Nasıl abi? Sen de abi hiç uğraşmayalım biz diyorum ya.
Dokuma kumaşlar. İçinde gabardin tarzı ürünler var. Yine dokuma kumaşlar var. Renk renk.
Başkan bu üstü hangisi sızdırmaz bunlar? Siyah olacak.
Bundan bir şey çıkmaz ki. Ben çektim
Aynen.
Dokuma kumaşlardan hem bayanlar hem de erkekler için
zannettim.
Tamam abi.
farklı farklı ürün çalışmaları yapabilirsiniz.
Sanırım yüz otuz altı.
Yine dokuma kumaşlardan pantolonlar, ceketler, etekler, yelekler, elbiseler dikilebilir. Alpaka tarzı kumaşlardan da, çünkü burası böyle karma bir e, kumaşların olduğu bölüm. Alpaka kumaşlardan iş önlükleri dikebilirsiniz.
Söyle.
Döşemelik olarak dahi kullanabilirsiniz.
Kaç metre?
altı metre istemişti. altı metre istemişti. A depo var, bilgisi olsun.
Daha kesme.
Eylül Kumaş'ın Antalya'daki mağazasında satışa sunulmuştur.
Abi keser misin şöyle?
Biraz bekleyeceğim abi.
Eksi Ee,
üç nokta
Birbirinden farklı ürünler var burada. Bu sadece yeni gelen e, dokuma kumaşların küçük bir
yüz otuz altı buçuk burası elli.
altı metre.
tanıtım videosu.
yüz altmış bir buçuk oldu.
Al. Kes Harun altı metre.
Büyük poşet verecek mi?
Yukarı gönderdiklerini yazdın mı bir kağıda? Aklında mı?
Hayır, ee, ben ne götürdüm tam onu da bilmiyorum ki. Burada bir şey takmadım.
Neyse ben onları ölçerim. Metrelik herhalde onlar.
Mağazamızda birbirinden farklı ürünler var. Dediğim gibi bunlar sadece yeni
Oradan mı seçtin?
Ha, orada da bir turuncu var
gelen karma dokuma
Tamam ben kumaşları
mesela.
kumaşların olduğu bölüm.
geri getireyim de sen hesapla tekrar kestiklerini.
Ver ablam, ben onu alayım.
Abi şuna kadar boyu şöyle bir buçuk.
Ustam gelecek arkadaş. Bir buçuk. Arkadaş geldi.
Tamam tamam, sıkıntı değil.
Lazım uzağa gideceğim.
İyi.
Al abi. Şu anda elimizde değil.
Bir parça yapacağım.
Herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Sevgili takipçilerim, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.